Merhabalar, Nefis Tarifler Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün incecik, yumuşacık ve çok lezzetli bir dürümlük lavaş tarifi paylaşacağım. Dışarıdan lavaş almanıza hiç gerek yok arkadaşlar. İsterseniz her evde bulunan malzemelerle kendi lavaşınızı yapabilirsiniz. Şimdi sizi çok bekletmeden hemen tarifin yapılışına geçelim. Öncelikle hamur yoğurma kabına 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. Daha sonra un ilave edip hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile toparlayalım. Hamur biraz toparlandıktan sonra tekrar un ilavesi yaparak elimizle yoğurmaya devam edelim. Kullandığınız unun kalitesine göre miktarı değişebilir arkadaşlar. Ben 2 su bardağı tam buğday unu, 3 su bardağı beyaz un olmak üzere toplamda 5 su bardağı un kullandım. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra mayasız olduğu için bezeleyip hemen açma aşamasına geçebiliriz. Hafifçe unladığımız masaya hamuru alalım ve bezelere ayıralım. Bu ölçülerden 14 tane beze yaptım ben. Siz tavanızın boyutuna göre beze sayısını artırabilir veya azaltabilirsiniz. Hazırladığım bezelerin üzerini bir poşetle kapatıp hemen açmaya başlıyorum. İlk yaptığım bezenin altına ve üstüne biraz un ilavesi yapıp oklavayla açıyorum. Lavaş büyüdükçe un ilavesi yapmamız gerekebilir. Yapışmaması için azar azar un serpebiliriz.
Lavaşı videoda gördüğünüz incelikte açmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde daha güzel kabarıyor ve yumuşacık oluyor. Lavaşlarınızı isterseniz teker teker açıp pişirin, isterseniz hepsini açıp bir örtü üzerine serin ve daha sonra pişirme aşamasına geçin. Pişirmek için tavayı önceden yüksek ateşte güzelce ısıtalım. Daha sonra lavaşı serelim ve kabarcıklar çıkmaya başlayınca tersini çevirelim. Çok bekletmeden tekrar tersini çevirerek yumuşak bir şekilde pişirmeye çalışalım. Çok fazla tek taraflı bekletirsek lavaşımız kuruyabilir arkadaşlar. Pişen lavaşı isterseniz bir poşetin içerisine alabilirsiniz. Daha da yumuşak olacaktır. Diğer lavaşları da aynı şekilde sık sık çevirerek pişirelim.
Lavaşların tamamını pişirdikten sonra şimdi size son halini de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi lavaşlar yumuşacık oldu. Herhangi bir şekilde kırılma, kuruma olmadı. Bu lavaşları isterseniz bu haliyle bir buzdolabı poşetine koyup dondurucuda saklayabilirsiniz. Çıkardığınız zaman kendi halinde çözüldükten sonra yine aynı tazeliğinde olacaktır. İster dürümlük olarak şekilde, isterseniz kahvaltıda veya yemeklerde rahatlıkla tüketebilirsiniz. Böylece bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olup yeni tariflerimden bildirim almak için zili etkinleştirmeyi unutmayın. Yeni bir tarifte tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.